Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Tip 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 tip.
Ben Arda.
Ya ben de olacağım.
Hay, iyi o zaman okey.
Hadi başlayalım.
Neyse bugün de bıçağı göstereyim dedim. Bıçak nasıl oynanır?
Millete sokacağız. Millete sokacağız.
Asıl ben de bıçağı çok iyi oynayamıyorum biliyorsun Ogi. Yani onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Neyse.
O kadar kötü oynuyorsun sen de onu.
Yok ciddiyim, ben bıçağı çok kötü oynarım. Yani Avuk'ta biliyorsun ne kadar iyi olduğumu. <laughs> Ama bıçakta cidden kötüyüm.
Ne kadar iyisin. Ne kadar iyisin.
Neyse olduğu kadar. Ya yaparız yine bir şeyler. Neyse ilk önce ünvanlar yine her zamanki gibi özel birlik mensubu.
Ünvan, ünvan.
Bir sus lan!
Tamam.
Her zamanki gibi
Ünvan, ünvan, ünvan.
her zamanki gibi özel birlik mensubu başa geliyor. İstila komutanı. Çünkü bıçak olduğundan hareket hızı önemli. Mesela şöyle diyeyim, adamı kovalıyorsunuz, adamdan hızlı olursanız adamı yakalayabilirsiniz. Ya da adamdan kaçıyorsunuz, adamdan hızlı olabilirsiniz. Kaçma şansınız yüksek olur. Bu kurşun olmadığı için hani takip etmiyor sizi. Yetişmesi lazım.
Kanki dur.
Efendim.
Hani sen hep kendi rütbene göre söylüyorsun ya bu ünvanları. Hani bir
Ondan öncekiler kötü. Yani en iyisini göstermek istiyorum.
ama sen o rütbelere göre söyle çünkü herkes senin rütbende değil. Hani senin rütbenden düşük olanlar da var.
Tabii ki de hani bu ünvan ağacının devamını yani kullanıyor. Yani ben bu ünvan ağacının en iyisi mesela adam mesela yüzbaşıysa bu ne var? İstila komutanı var. Üstünde ne var? Elit konuşamadım. Elit istila subayı var.
Elit silah.
Mesela onu kullanın hani.
Aynen.
Burada zaten rütbeleri görüyorsunuz yani onu araştırın.
Aynen.
Ben ilk videoda da demiştim rütbeleri. Ya binbaşı yani ben şu an size en iyi kullanmanız gerekenleri söylüyorum. Oldu mu?
Devam.
Gönlün oldu mu canım? Neyse.
Oldu oldu.
İstila komutanını kullanın. İşte hareket hızı önemli. Bunu unutmayın. Adam olun. Akıllı olun. Sonra uzun menzil hasarı. Uzun menzil hasarı niye önemli? Şimdi bıçağı böyle sokunca ileri doğru atıyor ya, bak bak şöyle bak. Böyle sokuyor. Böyle sokuyor. Sonra geri çekiyor. Yani uzun menzil hasarı. İleri doğru. İleri doğru sokmanız gerekiyor.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne bileyim elimle gösterdim de kamera olmadığını geç fark ettim. Neyse. Onu kullanın. Haydi şimdi bir bıçak maçına. Gel buldum. Ogi gel.
Yanına git.
Hadi başlayalım.
Biri başlaması lazım.
Başta sen karşıya geç, seni öldürürüm.
Aldı.
Ya zaten kötüyüm oğlum.
Aldı. Kadem 58'e düşmüş.
Ana buradan da geliyorlar. Allah bomba mı o? Bıçak maçında bomba açmışlar.
Aha geldim.
Bari işte hadi kasarım. Gel buraya.
Go.
Oha C5 attı herif.
C5'te. Abi bıçak maçında bomba normalde atılmaz arkadaşlar ama oda sahibi geri zekalı arkadaşımız bunu düşünememiş ve bombayı açık bırakmış.
Of.
Gel buraya.
Kask koruması.
Bak böyle eğilince adamlar sizin kaskınıza vurur ve
Stres oluyor lan.
Seri bıçakçı.
bu da ölmemenizi yarar. Aa! Oh, kurtuldum. C5'ten zor kaçtı. Ne haber?
Seri bıçakçı.
Ah,
Bu kim? Anam.
hocam bir dakika. Siz onu öldüre dur. Oha.
Seri bıçakçı.
Benim buradan kaçmam gerekiyor. Ah, iyi kaçtım. Kaçtım kaçtım.
5 tane adamı ne ara öldürdün?
Oğlum pek iyi oynayamıyorum biliyor musun?
Allah 9 can kaldı.
Seri bıçakçı.
Allah! Vallahi de öldüm. Eğilme de yaramadı.
Ay KSN.
Ne bal var? O, duk. Adamlar konuşmayı bilmiyor.
Allah'ım.
Şimdi bombanın faydalarından, fasulyenin faydalarından yararlanmamız gerekiyor. Şimdi şöyle ortaya atalım.
Kanki kombat çok güzel.
Hadi. Boom! Hadi be. Seni de atayım da. Ha! Sisten ölür belki dedim de ölmedi. Oh! Kanki adam C5'i bir patlattı. Bom! Yukarı çarptım, öldüm gittim.
Allah. C5 mi?
Bom dedi aynen. Bu NG ürünü, bir de NG ürünü olmayan Amok'la Minax'ı deneyeyim. Ölünce bu gelecek elime. Minax'ı deneyeyim. Binbaşı olunca ünvan ağacını açarsanız oyun size Minax'ı hediye ediyor. Yani almanızı yardım ediyor. Hadi be. Konuşamadım da siz anladınız beni. Anladım.
Allah'ım.
Aha, herkes takla atıyor.
Kanki.
Efendim.
Şu Alyan'ı sana havale ediyorum.
Allah'ım yarabbim. Aha ben aldım.
Yok yok. İzleyenlere havale ediyorum. Ya da ben de edeyim.
Niye lan? Allah kör oldum. Körüm. Arkamdan gelmiyor değil mi? Her yerde adam çıkıyor. Her... Anam, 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 garip anam. Gelin buraya.
Seri bıçakçı.
Ha, o ölmüş. Sen buraya 2 dakika gel. Allah'ım. Ben de 4She'di izleyenlere havale ediyorum.
Go go.
Lan! Bir şey yazıyorduk ya. Arkadaşım aşağıdan bir şey. Arkadaşım demeyeyim şeye. Şer şey şey k ye. Yani adama bir şey yazıyordum. Buraya gel. Bu Minax. Bak bunun en büyük özelliği, ben daldım gittim, özür dilerim videodan. Bakın bu şeyin en sevdiğim özelliğini göstereyim. Allah'ım vuramadım, adam beynimi uçurdu. Bu Minax'ı fırlatabiliyorsun böyle güm diyor adam, böyle beklemediği bir anda takla atıyor. Yani bu çok zevkli bir şey. Ama kullanamıyorum ben. Ben kullanamayınca sorun oluyor.
Toplu katliam.
Baba hoş geldin. Bak böyle vuruyorsun. Efendim? Özür dilerim babacığım. Kapıyı kapatır mısın? Alyan. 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 Keşke ananı sikmeseydim.
<laughs> Adamın kafasına atladım.
Keşke seni yapmasaydım. Sen şöyle bir git de. Hadi. Nasıl kaçtı la herif? Gel gel. Ondan kaçtı da bundan kaçabileceğim mi? Aha kaçtı valla. Gel gel.
Kask koruması.
Oldu mu şimdi bu? Başka bir. Bunu da alabiliyorsunuz.
Ben aldım ben. Ben aldım.
Bu Amok Kukri'yi de şey zamanında alabiliyorsunuz. Yüzbaşı olduğunuzda Amok Kukri'yi oyun size alma hakkı tanıyor. Babam bu arada çok kızdı. Herhalde akşam maç var. Videoyu kapatınca maç var beyler.
Ne yaptın lan adam?
Çok bağırıyor. Dedi. Allah'ım video bitti ve kullanamadım. Neyse bunu da öğrenmeyin.
Bu kadar mıydı lan?
Bu kadar da şu odadan çıkalım, bir tane daha mı oynayalım?
Kırmızı takım kazandı.
Bitsin mi?
Oğlum oynayalım lan. Hiçbir şey anlamadık. Bombalar uçuştu etrafta.
Aynen biz başka bir sunucuya girelim. Zaten Alyan'a da sinir oldum. Geç gördüm biliyor musun adamın yazısını? Şimdi birazdan halam da basacak odayı. Halıcım ne haber diyecek.
Aynen dedim.
Yakışıklım benim diyecek. Kafayı yiyeceğim ben burada. Gel gel buldum.
18 32.
Biraz oyunun sesini açayım. Çok mu kısık oldu? 9 yapayım hadi. Başlasana. Hadi jet olalım. Başla.
Attı lan.
Orospu çocuğu. Sen şerefsizsin.
Gel gel. Aa gelme.
Yüzüme bak bir kez daha.
Bomba var.
Bana bak, bana bak.
Ne diyorsun oğlum?
Bilmiyorum ki. Burada da ya.
Oğlum videoda şarkı söylemek telif hakkına giriyor biliyor musun?
Ne olacak? Sago beni dava mı edecek? Manyak.
YouTube direkt şey yapıyor.
Ne yapıyor?
O videoda telif hakkı şey yapıyor.
Tamam işte 10 saniyeyi geçmedim, bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> O da yok lan.
Bu çayıra bu bahçe... Ah konuşamadım. Bu çayıra bu çimene bu bahçeye kimler çukurlar kazdı da giremediler. Ben kunduzdum Yunus'tum. Gel gel. Ben Akasya'nın ulaşamadığı okyanustum. Oyun bitti. Bu kadar bahtsız bedevi olamayız. Video uzuyor.
Ye lan. Gel işte.
Boş ver.
Başlarlar yine.
10 dakika sürer o. Saatlerce millet bizi mi izletelim? Sıkılır millet. Sıkılırsınız değil mi lan? Cevap veremiyorlar ki. Hadi oda bul oda.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Sen oda arar oda.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım? Ne yapalım abi be?
Öğren. Öğreniriz.
İsterseniz isterseniz ne ya? İstersen o gibi beraber kapışalım. Millet kimin daha iyi olduğunu görsün. 3 dakika boyunca yani bölümüne.
VS
Gel bakalım.
diyorsun.
Ya acımam.
Kurdum lan.
Onu söyleyeyim de. Gel kurdum. Evet arkadaşlar, bugün size
Nasıl bot öldürülür onu göstereceğiz.
fetiş göstereceğim yani.
10 dakika yapma da.
10 dakika yaparsan video bitmez. 3 dakika yeter.
Fazla bile.
Tamam dur. Bekle bıçak yapayım hayvan. Bir de burning half. Dur 3 dakika.
Burning. Go go go.
Hızlı oynayalım da her bıçağı gösterebileyim.
Şimdi arkadaşlar 3 dakika boyunca size ölmeden hayatta kalmayı göstereceğim.
Kaç. <laughs> Gel gel. Zevki çıktın gel.
Gel gel.
Hadi gel.
Gel.
Sen gel. Atla kucağıma.
O ne? Combat mı? Ha tamam, bekliyorum o zaman. Hoppa. Hoppa. Ne yapıyorsun?
Ogi gel. Ogi video sıkıcı oldu. Gel.
<laughs> Geldi. Fıfı. Fıfı. Allah o ne? Aks mı o? Aks mı o? Aks mı o?
Ogi düzgün oyna ya. Gel adam akıllı kapışalım.
E ne işte oyna diyorsun oyna.
Allah Allah.
<laughs>
Ya ciddiyim, düzgün oyna. Hadi gel karşıma.
Bir dakika o ne?
Ya kukri ya, korkma şu kadar, üf gel.
Kukri.
Al bak. Ya geleceksen gel hadi. Al. Orrrr.
Devam.
Bir tık geri combat alayım. 1,5 dakika kaldı daha. Yenileceğim herhalde.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ne? Oo! Buraları koymayacağım videoda, haberin olsun. Video orada bitti.
Go go. O ne? Combat mı?
Katil durdurucu.
Aa. Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Oha, o kadar uzaktan nasıl vurdun lan?
Aa. Tüh.
O kadar uzaktan nasıl vurdun hayvan?
Ne bileyim.
Oğlum şimdi açacağım sizi, çatır çatır öldüreceğim seni. Zevkten kuduracağım sana. Okey, ben seni yenmezsem bu akşam uyuyamam. Haberin olsun. Okey, benim seni yenmem lazım. Sen bir şerefsizsin. Sen bir adisin. Sen bir pezevenksin. Sen var ya ibnenin önde gidenisin. Bir daha yapacağız. Ben bunu kabul etmiyorum. W bozuldu, Q bozuldu, bir şeyler oldu. 3 tuşuna bir şeyler oldu. Ben göremedim, bir şeyler oldu yani.
Mavi takım kazandı.
Sanki video uzadı, hadi çıkalım.
Hadi hadi hazır bas, hazır. Hadi bak. Hadi.
Video uzadı hadi.
Takım değiş. Hayır, rövanş istiyorum. Olmaz böyle. Kaçma kaçma.
İzlediğiniz için teşekkür.
Gördüğünüz gibi Olcan arkadaşımız kaçıyor yani. Korkudan kaçtı yani. Kaçtı kaçtı. Neyse bugünlük bu kadar yani. Kaçtı abi, ben ne yapayım ya? Kaçtı ya, kaçtı.
Kapat lan.
Bu kadar korkak olunur mu ya? Bu kadar korkak olunur mu?
Batırdı.
Puh! Bugün uyuyamayacağım, iyi mi?